English Verbs Lesson one.
Be. Olmak.
She wants to be a doctor.
O bir doktor olmak istiyor.
Come. Gelmek. Can you come to the party?
Partiye gelebilir misin? Have. Sahip olmak.
They have a big house.
Onların büyük bir evi var. Do. Yapmak.
I do my homework every evening.
Her akşam ödevimi yaparım. Say. Söylemek.
He didn't say anything.
O hiçbir şey söylemedi. Go. Gitmek.
We go to school by bus.
Okula otobüsle gideriz. Can. Ebilmek.
She can swim very well.
O çok iyi yüzebilir. Get. Almak, edinmek.
He got a new phone yesterday.
Dün yeni bir telefon aldı. Make. Yapmak, üretmek.
I made a cake for her birthday.
Onun doğum günü için bir kek yaptım. Know. Bilmek.
Do you know the answer?
Cevabı biliyor musun?
Think.
Düşünmek.
I think it's a great idea.
Bence bu harika bir fikir. Take. Almak.
Take this medicine twice a day.
Bu ilacı günde iki kez A L V. See. Görmek.
Did you see that movie?
O filmi gördün mü? Want. İstemek.
I want a glass of water.
Bir bardak su istiyorum.
Use.
Kullanmak.
How do you use this machine?
Bu makineyi nasıl kullanıyorsun? Find. Bulmak.
She found her lost keys.
Kayıp anahtarlarını buldu. Give. Vermek.
Please give me your phone number.
Lütfen bana telefon numaranı ver. Tell. Söylemek, anlatmak.
Can you tell me a story?
Bana bir hikaye anlatabilir misin?
Work.
Çalışmak.
He works in a bank.
Bir bankada çalışıyor. Call.
Aramak Kagarmak. I will call you later.
Seni sonra arayacağım.
This video made by onlineingilizce.